Önce sizden mi başlayayım yoksa sunum mu yapayım? Hem heyecanım gitsin hem de şöyle biraz daha direniş,
İmani ve iktisadi.
iman.
İmani ve iktisadi. İmani ve
Evet, moderatör arkadaşlardan da müsaade isteyeyim. Ee, bir taraftan açık bir ayet var. Müslümanların bugün yaşadıkları ne? Niye bunlarla e, haşir? Tefrikadan kaynaklı bir durum. Tefrikanın zıttı ne? Basinde ilk kıble dedi arkadaşlarımız. Ee, Kudüs insanlığın başladığı kadim yerlerden birisi olması sebebiyle ve biteceği e, nihai yerlerden birisi olması sebebiyle önemli. Müslümanların çabasında da bu var, Haçlıların çabasında da bu var, sair devletlerin ve yapıların çabasında da bu var. Hocam temas bazı örnekler aldım. Yani Rümeysa hocamla konuşsak çok daha fazla örnek vardır. Yahudilikte on emir. Bunu niye anlatıyoruz? Bütün peygamberler aynı tevhidi, aynı tevhid ırmağından beslenerek aynı ilk peygamber gönderdiyse oraya bir kutsiyet, oraya bir maneviyat veya oraya bir değer atfetsin Mekke, Medine neyse Kudüs'te hep
Konya Büyükşehir Belediyesi'ne, KADEM'e, Genç Kültür Kart'a çok çok teşekkür ediyorum bizlere böyle bir imkan sundukları için.
Bundan sonraki eğitimlerimizde sinema filmleriyle olsun, e, kitap içerikleriyle olsun. Yine aynı şekilde eğitimimiz zengin bir içerikle devam ediyor. Umuyorum ki bu programı başarıyla tamamlar ve kutsal toprakları e, bir Müslüman gözünden tekrar görmeyi istiyoruz.
Burada hocalarımız bizlere çok önemli bilgiler veriyorlar, tecrübelerini aktarıyorlar ve en sonunda da bu sürecin sonunda da kendi gözlerimizle Kudüs'te bu anlatılanları tecrübe etme şansına sahip olacağız.
Sonunda da Kudüs'e gideceğimiz için gerçekten çok heyecanlıyız. Umarım hepimiz için çok keyifli bir program olur. Düzenleyicilere çok teşekkür ederiz. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne, Kademe'ye ve Genç Kültür Kart'a.
Çok heyecanlıydım. Hala çok heyecanlıyım. Eğitim süreci çok güzel geçiyor. Bunun için öncelikle Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. İkinci olarak da Kademe Eğitim Merkezi'ne çok teşekkür ediyorum. Biz gençleri böyle güzel bir yolda destekledikleri için, bize böyle güzel bir eğitimi sundukları için teşekkür ederiz.
içerisinde oluyor. Bu dediğim gibi bir tahkiye, bir hikaye, işin öykü tarafı. Ee, karşılaşır mıyız bilmiyorum. Ama bu Kudüs'le ilgili düşüncenin, Kudüs'le ilgili tefekkürün, Kudüs'le ilgili bakış açısının ciddi anlamda yansıması.